Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu kırmızı renkli ipten yapmış olduğum çantanın anlatımını yapacağım. Çantanın anlatımına geçmeden önce çantamla ve kullanmış olduğum malzemelerle ilgili bilgilendirmeyi yapayım size. İlk önce çantamın ölçüsünü vereyim sizlere. Şimdi tabanımızın ölçüsü, uzunluğumuz 24 santim. Bu şekilde genişliğimiz de 10 santim. Çantamın yüksekliği şu şekilde ölçtüğüm zaman 20 santim. Genişliğimiz de arkadaşlar şu şekilde yaptığım zaman toplamda 35 santim. Çantam şu anda dolu bir halde. Ölçülerimiz bu şekilde. Çantamın tabanı bu şekilde düz bir şekilde git gel tabanımızı örüyoruz. Daha sonra tabanımızın etrafını gidip daha sonra çantamızı bu şekilde dümdüz yukarıya kadar örüp çantamızı bitiriyoruz. Yani çantamız çok basit, çok kolay bir şekilde örülüyor arkadaşlar. Şimdi çantamda kullanmış olduğum malzemelerden bahsedeyim. Ben şimdi çantamda elimde olan parça iplerden kullandım. Koton içerikli ip kullandım. Nako'nun pırlanta ipini kullandım. Lamia'nın diamond ipini kullandım. Şu aralarda görmüş olduğunuz, şöyle yakından göstereyim. Parlaklıklar, simli ribbon ipleri kullandım. Göstereyim hemen simli ribbonu. Bakın şu şekilde biliyorsunuz %100 sim ribbondan oluşan iplerimiz vardı bizim. Onlardan kullandım. Yani siz de elinizdeki ipleri kullanabilirsiniz ya da ip temini için ben iplerimi Masal Butik'ten temin ediyorum. Sizler de ip temini için Masal Butik'le iletişime geçebilirsiniz. Sizler için de videonun açıklama kısmına Instagram bağlantı linkini ekleyeceğim. İletişime geçip oradan sipariş verebilirsiniz. Hatta Shopier hesabından da kredi kartıyla da alışveriş yapabilirsiniz. Şu şekilde de bakın ağız kısmında fermuarımız var. Bakın iç kısmı da böyle astarladım. Ve şu şekilde de bir adet böceli dikilebilir sap kullandım. Şimdi kullanmış olduğum malzemeler ve bir de tığ numaramı da söyleyeyim arkadaşlar size. Ben bu ipleri kullanırken 3,5 numara tığ kullandım. 3 ya da 3,5 numara bu ipler için ideal oluyor. Ya da 3,25 de kullanabilirsiniz. Yani elinizin sıklığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi bütün bilgilendirmeyi yaptığıma göre çantamızın yapım aşamalarına geçebiliriz. Örgümüze iplerimiz çift kat olacak şekilde toplamda 42 zincir çekerek başlıyoruz.
1, 2, 3. Zincirlerimizi çok sık çekmiyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın bu şekilde hafif gevşek bırakarak toplamda 42 tane zincirimizi çekiyoruz. Sayalım kaç oldu? 2, 4, 6, 8, 12, 14, 6, 18, 20, 22, 24, 28, 30, 32, 34, 38, 40, 42. Tam 42 tane olmuş zincirimiz. Şimdi hemen 1, 2, 3 tane zincirimizi bırakıp dördüncüye 1, 2, 3, ikili trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Her bir zincir boşluğuna ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Başta dönüş için çekmiş olduğumuz 1, 2, 3 tane zincirle birlikte toplamda 40 tane ikili trabzanımızı sıra sonuna kadar yapıp geliyoruz. Evet, ben şimdi toplamda 40 tane ikili trabzanımı yaptım. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi hemen 1, 2, 3 zincir çekip bir sıraya geçiyoruz. Bir sıraya geçtiğimiz zaman hemen bu gelen ilk boşluğa değil, ikinci boşluğa, ikinci trabzan tepesine hemen ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bakın şimdi böyle de gösterdiğim zaman daha net anlayacaksınız. İlkine batmıyoruz çünkü yukarı çıkarken çekmiş olduğumuz 3 tane zincir bizim ilk trabzanımız oluyor. Hemen ikinci trabzanın tepesine battık. Yine aynı şekilde her bir trabzan tepesine bu şekilde ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi size renk geçişini göstereceğim. Renk geçişini yaparken yine İkili trabzan yapar gibi tığımızı, ilmeğimizi aldık. İlk iki ilmeğimizi çıkardık. Bu iki ilmeğimiz tığda bekliyor. Şimdi ipimizi burada kesiyoruz. Yeni rengimize geçiyoruz. Şimdi yeni rengimize geçerken buradaki bırakmış olduğumuz iki tane ilmekten geçiriyoruz yeni rengimizi. Hemen tekrar yine trabzan tepelerine trabzanımızı yapıyoruz. Bu ipimizi de içinde yürütüyoruz. Bakın bu şekilde. Bakın renk geçişimiz bu şekilde yapınca hiç belli olmadı. Şimdi yine her bir trabzan tepesine trabzanlarımızı yapıp sıra sonuna kadar geleceğiz. Bakın bu şekilde oluyor. Şimdi sıra sonuna kadar gelelim. Bir sıraya geçmeyi, renk değişimini tekrar bir kere daha göstereyim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Bakın şimdi benim burada dönerken çekmiş olduğum 3 tane zincirim vardı. Bu benim bir trabzanım sayılıyordu. Şimdi onun tepesine de trabzanımı yapıyorum. Şimdi bu noktalara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Dönüşlerde çekmiş olduğumuz 3 zinciri trabzan olarak sayıyoruz. Sıra sonunda mutlaka o 3 zincirin tepesine de trabzanımızı yapıyoruz ve döndüğümüz zaman da hemen ilkine değil ikinciye ikili trabzanımızı yapacağız. Şimdi renk geçişini hemen bir üst sıraya geçerken yapacağım. Şimdi bakın tığdaki iki ilmeğimi bıraktım. İpimi kestim. Hemen yeni rengime geçiyorum. Hemen ilmeğimi geçirdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen örgümüzü çevirip bir üst sıraya geçiyoruz. Yine bakın ilkine değil ikinciye, bu ipimizi de arkada yürüteceğiz. İkili trabzanımızı yapıyoruz. Yine bütün trabzan tepelerine ikili trabzanımızı yapıyoruz.
Bakın bu şekilde. Bakın 3 zincirimizi çektik, yukarıya çıktık. İlkine değil, bu bizim zaten zincir çektiğimiz için bu bunun trabzanı oldu. Hemen yanındakine battık yine. Bakın bu şekilde de sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi renk geçişlerini hangi sırada ne kadar yapmak istediğinizi size bağlı. İster komple bir sırayı bir renk yapın, ister iki renk yapın, ister iki sırayı yapın. Hiç fark etmiyor. Ne şekilde yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bu şekilde toplam 8 sıra yapıp geliyoruz. Tabanımızı tamamlamış oluyoruz. Ben tabanımı bitirdim şimdi. Toplamda 8 sıra olarak ördüm. Şimdi tabanımızın etrafını gideceğiz ve çantamızı yukarıya doğru çıkmaya başlayacak. Şimdi tabanımızın bitmiş halinin ölçüsünü vereyim size. Bu şekilde 24 santim uzunluğu, genişliğimiz de 10 santim. Şimdi tabanımızın etrafını ilk önce bir sıra sık iğne gideceğiz. Daha sonra tekrardan yine ikili trabzanlar halinde devam edeceğiz çantamıza. Şimdi hemen bakın burada bitirdik. Hemen hiçbir şekilde zincir çekmeden, hiçbir şey yapmadan bu boşluğa, trabzanın yan boşluğuna bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane şu iki sıra arasındaki boşluğa yapıyoruz. Bir tane trabzan boşluğuna yan kenara, bir tane bu sıra birleşiminin boşluğuna ortaya, bir tane trabzan boşluğuna, bir tane sıra geçişindeki aradaki boşluğa yapıyoruz. Bu şekilde bir tane trabzan boşluğuna, bir tane sıra arasındaki boşluğa, bir tane trabzan boşluğuna, bir tane birleşim yerdeki ara boşluğuna yaptık. Bir tane trabzan boşluğuna yaptık. Bir tane iki sıra ara boşluğuna yaptık. Yine trabzan boşluğuna, yine burada iki sıranın arasındaki birleşim noktasına yaptık. Şimdi yine trabzan boşluğuna bir tane yaptık. Şimdi bu kenarı tamamlamış olduk. Bu kenara geldik. Şimdi buradaki hemen ilk trabzanımızın tepesine, yani köşe noktasına bir 2 tane sık iğne yapıyoruz. Daha sonra gelen her bir trabzan tepesine birer tane yapıyoruz bu şekilde. Bakın bu şekilde her birinin tepesine bir tane yapıyoruz. Şimdi burayı bu şekilde tamamlıyoruz. Köşeye geldiğimiz zaman sondaki trabzan tepesine çift batıyoruz. Yine burayı aynı şekilde bir tane trabzan boşluğuna yapıyoruz. Bir tane aradaki iki sıra birleşimin yerine yapıyoruz. Bir tane trabzan boşluğuna, bir tane sıra birleşiminin arasına yapıyoruz. Daha sonra yine buradaki trabzanların tepesine de birer tane yapıp dört etrafını tamamlayıp geliyoruz. Evet, ben şimdi dört etrafının da sık iğnesini bitirdim. Şimdi hemen burada köşeye de çift yaptım. İpimizi burada kesiyoruz. Hemen birleşimi göstereyim size. Buradaki ilk sık iğnenin değil, ikinci sık iğnenin arka kanadından bunu geçirdim. Tekrardan bu bitirmiş olduğum sık iğnenin, yani arada bir tane sık iğneyi atlıyoruz. Arka kanadından aldım. Bu şekilde bakın atlamış olduğum sık iğneyi oluşturdum. Bu ipimi de hemen arkada sıkıştırıyorum. Bu iplerimizi çantamızı bitirdikten sonra hepsini kesip temizleyeceğiz. Bakın şimdi tabanımız bu şekilde oluştu. Şimdi buradan orta kısımdan başlayıp çantamızı yapacağız. Evet, şimdi çantamızı buradan tam ortadan başlayacağız. Burada bizim köşelerde, şu taraftan başlayalım. Köşelerde çift yapmıştık. Çift yaptığımızın bir tanesi bu kenarın, bir tanesi bu kenarın. Bu kenarın olanı saymıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane ilmeğimiz var. 8 tane ilmeği bırakıp 9.'dan başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen 9.'dan tam orta noktadan başlıyoruz. 3 zincir çekip 1, 2, 3 zincir çekip bütün sık iğne tepelerine şimdi ikili trabzanla yapıyoruz. Bakın bu şekilde.
Her bir sık iğne tepesinde bir tane ikili trabzan. Köşelerde çift batmıyoruz. Yine her gelenin tepesine bir tane batıyoruz ki çantamız artık yukarıya dönmeye başlasın. Şimdi renk geçişini bir kere daha göstereceğim size. Bakın ikili trabzan yapar gibi ilmeklerimizi aldık. İlk iki ilmeğimizi çıkardık. İki ilmeğimizi tığda bekletiyoruz. İpimizi kesiyoruz. Hemen yeni rengimize geçiyoruz. Yeni rengimizi aldık. Hemen bu iki ilmeğimizden çıkardık. Şimdi yine her bir sık iğne tepesine diğer rengimizle trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın renk geçişimiz belli olmuyor. Şimdi bu şekilde buraya kadar, sıra sonuna kadar gelelim. Bir üst sıraya geçmeyi göstereyim size. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bakın çantamız da artık yukarıya dönmeye başladı. Bu şekilde. Şimdi hemen burada yukarıya çıkarken çekmiş olduğumuz 3 tane zincirin üçüncüsünün tepesine kaydırmayla birleştirip 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Bu zincirin tepesine değil, yanındaki ikili trabzan tepesine. Hemen yine aynı şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz.
Bakın bu şekilde. Renk geçişlerimiz aynı şekilde oluyor. Bir sıraya geçişimiz aynı şekilde. Sıra sonuna geldiğimiz zaman buradaki 3 tane zincirimizin tepesine kaydırmayla birleştirip 3 zincir çekip hemen zincire değil yanındaki trabzan tepesine trabzanımızı yaparak bir sıraya geçip bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde toplam 17 sıra yapıp çantamızı tamamlıyoruz. 17 sıra yaptıktan sonra çantamızın ağız kısmına bir sıra sık iğne ve bir sırada kaydırma yapacağız. Orayı da tekrar göstereyim. Yani şimdi toplamda 17 sıramızı örüp gelelim. Ben şimdi toplamda 17 sıramı ördüm. Çantamı bitirdim, geldim. Şu anda çantanın ağız kısmının sık iğnesini ve kapatmasını yapacağız ve çantamızı komple bitireceğiz. Şimdi ağzının sık iğnesi için bu iki rengi birlikte kullanacağım. Hemen bunun bir tanesini, bir katını kesiyorum. Ve bunu birlikte alıyorum. Şimdi sık iğnesini yaparken hiçbir şekilde birleştirme, kaydırma yapmadan, zincir çekmeden hemen direkt burada 3 tane zincirimiz var diye onun tepesine batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde her birinin tepesine birer tane sık iğne yapıyoruz.
Bakın bu şekilde her birinin tepesinde birer tane sık iğne yapıp sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Bütün hepsinin tepesine sık iğnemi yaptım. Şimdi kaydırmayı yapıp çantayı bitireceğiz. Yine hiçbir şekilde zincir çekmeden direkt bir sıraya geçtim. Bakın bu şekilde kapatma dediğimiz yöntemle tığın üstüne dolamadan hemen tığdaki ilmekten çıkarıyoruz almış olduğumuz ilmeği. Bakın ağız kısmımız bu şekilde olacak. Şimdi bunun bu kapatmasını da yaptıktan sonra çantamız komple bitiyor. Çantamızı bitirdikten sonra fermuarı ile birlikte astarını dikiyoruz ve sapını dikip çantamızı bitiriyoruz. Ben bu çanta için astar dikme videosunu daha önce ünlü bir markaya ait olan çantanın muadilini yapmıştım. Orada astar dikimini göstermiştim. Videonun açıklama kısmına da o bağlantı linkini ekleyeceğim. Siz de oradan bakıp astar dikimini oradan yapabilirsiniz. Şimdi çantamızın ağız kısmını bitiriyoruz. Astarını dikip sapını dikip geliyoruz. Evet, ben şimdi çantamı bitirdim. En son ağız kısmının kapatmasını yaptıktan sonra bu şekilde bakın fermuarını, astarını diktim. Daha sonra saplarını diktim ve çantamı komple bitirmiş oldum. Çantamız bu kadardı arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.